Bence Gürol deniz kızları gerçek.
Ya saçmalama Gökçe, deniz kızları gerçek falan değil, tamam mı? Sadece hayal ürünü.
Bence Göğe amca deniz kızları gerçek. Çünkü deniz kızları çok güzel.
Ya Tombi sen de iyice saçmalamaya başladın ya.
Kapıyı açın, kapıyı açın dedim size.
Aa, bu kim ya? Birisini mi çağırdınız çocuklar?
Hayır, ben kimseyi çağırmadım. Siz mi çağırdınız?
Yo, ben de çağırmadım.
Ee, ben de çağırmadım. Allah Allah, bu davetsiz misafir kim acaba? Bakalım acaba kimmiş? Ha? Frontman, senin burada ne işin var?
Çabuk evden hemen dışarıya çıkın. Çabuk dedim size.
Aa,
Neler oluyor ya, neler oluyor Gürol, bir şey yap.
bir şey yapamam Gökçe, baksana şuna. E, Frontman'in elinde bir tane silah var. Çabuk çabuk, ne diyorsa onu yapın çabuk. Tamam tamam, hemen çıkıyoruz. Allah, Squid Game askeri var ve Squid Game bebeği de var yanında. Hemen çıkalım şuradan. E, Ne istiyorsun bizden Frontman? Neden buraya geldin?
Neden mi buraya geldim? Evinizi çok beğendim. Köyünüz gerçekten de harikaymış.
Köyümüz mü? Ha, evet, gerçekten de köyümüz çok güzel. E, peki sen neden bizi evimizden çıkardın?
İşte bu sebepten artık bu köy Squid Game'in köyü olacak.
Aynen öyle. <laughs> Buradan hemen gideceksiniz.
Squid Game bebeği doğru söylüyor. Bu köy artık Squid Game'lerin olacak. Bu köyden hemen gideceksiniz.
Aa, olamaz ya, olamaz.
A!
Aa, Frontman bizi kovamazsın. Burası bizim köyümüz, tamam mı?
Eğer hemen gitmezseniz size lazer atarım.
<laughs> Duydunuz mu? Uyarıyı aldınız mı? Şimdi gidin buradan, gidin buradan.
Hayır, olamaz ya. Ne yapacağız biz Gökçe? Evimize el koydu Frontman.
Bilmiyorum, sadece evimize değil köyümüze de el koydular. Şuna bak Gürol, nerede yaşarız biz?
Merak etme Gökçe. Elbet bir gün buraya geleceğiz. Ve köyümüzü tekrardan alacağız Frontman, tamam mı? Bu köy Çalışkan köyü.
Demek ki yeniden geleceksiniz, öyle mi? Şimdi buraya kırmızı şerit çekiyorum.
Hı? Hı? Bir dakika. Ne yaptın sen? Ne yaptın zannediyorsun? Buraya gel. Ha? Hayır. Olamaz. Kırmızı alanın ötesine geçemiyorum. Görünmez duvar var burada.
Sana söylemiştim, buradan adım bile atamazsın. Artık köyünüzü unutun. Bu köy bizim. Kırmızı alanın tara karşısına geçemezsiniz.
Olamaz Göğe amca. Köyümüz tamamen Gitti.
Evet ya, köyümüz tamamen gitti. Aa, of geçemiyorum geçemiyorum ya. Burada kırmızı alandan ileriye geçemiyorum. Çünkü duvar var, görünmez duvar. Hı.
Evet Gürol, baksana benim evim de gitti. Senin evin de Tombiş'in evi de, şimdi nerede kalacağız?
Hatta evlerimizi bırak. Baksana limit, limonatacımız bile gitti. Onu bile aldılar. Merak etmeyin çocuklar. Gelin, benim aklımda bir tane plan var. Eğer onlar bizim köyümüzü aldılarsa biz de buraya yeni bir köy yaparız. Ve onlardan daha da iyi oluruz. Kendi dükkanımızı yaparız. Çok paralar kazanırız ve sonra asker toplayıp bunlara savaş açarız. Ve sonra onların işini bitiririz ve köyümüzü geri alırız. Ne diyorsunuz bakalım, benimle misiniz?
Tabii ki de seninleyiz. Bu çok mantıklı bir fikir.
Aynen öyle Göğe amca, seninleyiz.
Hadi bakalım o zaman çocuklar, yapmaya başlayalım. Ama bir dakika ya, yapmamız için bloğa ihtiyacımız var. O yüzden Game Mode bire geçmemiz lazım.
Ama nasıl?
Hemen söylüyorum, nasıl geçeceğiz biliyorsunuz mu? Arkadaşlar eğer şu anda siz videoya like atarsanız biz hepimiz Game Mode bire geçeceğiz. Ve bu sayede arkadaşlar buraya kendi evimizi ve kendi dükkanlarımızı yapacağız. Lütfen videoya like atın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Squid Game'ler bizim şehrimizi ele geçirdi ve bizi şehirden kovdu. O yüzden hadi videoya like atın ve bizi Game Mode bire geçirin. Ha? Vay canına! Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın şu anda Game Mode birdeyim. Bütün bloklara erişimim var. Yaşasın!
Biz de Game Mode bire geçtik Göğe amca, bak havada uçabiliyoruz.
İşte bu. Hadi bakalım o zaman çocuklar. İlk önce ihtiyacımız olan şey ev yapmak. Barınmamız lazım. Akşam olunca başımıza neler geleceği belli değil. Hadi bakalım o zaman. Buraya çok güzel bir ev yapalım. Tombiş sen evi yapmakla başla.
O zaman Göğe amca ben buraya mavi bir ev yapacağım. İzle şimdi. Çok iyi olacak. Kocaman bir şiir yapacağım.
Tamamdır bakalım Tombiş. Sen oraya ev yapmaya başla. Gökçe biz de buraya bir dükkan yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Hamburgerci açalım. Bu sayede para kazanırız.
A, bu çok mantıklı. Doğru söylüyorsun. Köylüler bizden alışveriş yapar.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Buraya hamburgerci açalım bir tane. Ee, Gökçe bence hamburgercimizi hamburger temasında yapalım.
Hımm, bu çok mantıklı olur.
Hadi bakalım o zaman ben bloklarını alıyorum şöyle. Ha, tamamdır. Evet bakalım. Şimdi Gökçe buraya hamburger ekmeği yapacağım. Hamburger şeklinde olacak. Ve bu sayede dükkanımız çok dikkat çekecek ve bütün köyler bizden gelip hamburger yiyecek. Onlar orada takılıp kaldı. Şunlara bak ya. Keyifleri ne kadar da yerinde. Bankta oturmuşlar, muhabbet ediyorlar kendi aralarında.
Ben de orada olsaydım benim de keyfim yerinde olurdu. Şu şehrin güzelliğine bir bak.
Hmm, merak etme, merak etme. Paramızı kazanalım, barınalım burada. Onlardan geri alacağım şehri. Söz veriyorum. Hadi gel bakalım. Ama ondan önce buraya Gökçe kendi dükkanımızı, kendi evimizi yapalım. Şimdi buraya şöyle marul ekliyoruz. Şunları şöyle ekleyelim bakalım. Hop, şuraya şuraya ekleyelim. Tamamdır. Marulumuzu ekledik. Şimdi buraya köfte koymamız lazım. Hamburger köftesi. Hemen şöyle hamburger köftesini de koyuyorum. Hop, dükkanımız vallahi çok iyi olacak Gökçe, göreceksin. Tamamdır.
Kesin çok güzel olacak hamburgerden bir hamburgerci. <chuckles>
Aynen öyle. Hamburger köftesini ekledim. Şimdi buraya ne ekleyeceğim biliyor musun? Cheddar. Cheddar sever misin?
Hımm, ben cheddar'a bayılırım, bayılırım. Sen sever misin?
Tabii ki ben de çok severim. Hemen şöyle şuraya da ekleyelim bakalım şöyle cheddar'dan. Şöyle hop, tamamdır. Cheddar'ımızı ekledik. Ve şimdi buraya tekrardan ekmeğimizi koyacağız Gökçe. Ve hamburgerci dükkanımız bitmiş olacak. Hemen şöyle ekleyelim bakalım şuraları da şöyle. Hop, şuraya da ekleyelim. Buraya da ekleyelim. Sonra da dükkanımızın üstünü yapalım. Tabii ki de hamburger susamlarını eklememiz lazım. Hamburger ekmeği susamsız olmaz. Asıl tadı veren susamdır. Hemen ekleyelim şunları da şöyle. Ve son olarak da birkaç tane düzenleme yapmamız lazım. Ve dükkanımızın dışı hazırlandı. Hamburger ekmeğinden hamburger dükkanı yaptık. Bence gayet güzel oldu. Hadi gel bakalım Gökçe. Şimdi dükkanımızın içine pişirme alanı eklememiz gerekiyor. Hemen şöyle girelim bakalım. İlk önce lavabo ekleyelim şuraya. Bir tane lavabo ekleyelim. Tamamdır. Lavabomuzu ekledik. Ve tabii ki de buraya fırın ve ocak koymamız lazım. Ekmekleri, yemekleri ve hamburgerleri yapalım diye. Hemen şöyle fırınımızı ekleyelim. Ocağımızı ekleyelim ve davlumbazımızı ekleyelim şöyle. Hop, tamamdır. Evet, bunu ekledik. Ve sonrasında çekmece ekleyelim. Ve içecek bölümü de ekleyeceğiz tabii ki şuraya şöyle. Tamamdır. Aa, bir dakika, buzdolabını unuttum. Hemen şöyle buraya da bir tane buzdolabı koyalım. Tamamdır. Dükkanımızın içi hazır Gökçe. Bak nasıl oldu, güzel oldu mu?
Bence harika ötesi oldu ama neyi unuttuk bilmiyorsun.
Ne unuttuk? Aa evet, hamburgerler.
<chuckles> Bak ben şimdi burayı hamburgerle donatacağım. Sen hiç merak etme.
Tamam bakalım, sen bu tezgahı hazır et Gökçe. Acaba Tombiş ne yaptı ya? Bir de gideyim Tombiş'e bakayım. Acaba Tombiş ne yapmış? Tombiş, Tombiş ne yaptın? <gasps> Bu da ne? Tombiş sen buraya ne yaptın?
Göğe amca buraya koskocaman bir şato yaptım. Şato.
Vay canına Tombiş. Gerçekten de gözlerime inanamıyorum. Vay be, çok iyi olmuş ev. Gerçekten hayran kaldım.
Ee, ben yaparsam efsane yaparım Göğe amca.
Tamamdır bakalım Tombiş. Hemen bu evi hazır et, tamam mı? Ben de evin içine gelip eşyaları koyacağım.
Tamamdır Göğe amca, hemen acele ediyorum. Tek koyacağım şey camlar. Camları da koyuyorum ve ev bitiyor.
Tamamdır bakalım. Gökçe yaptım acaba? Gökçe hazır ettin mi hamburgerleri?
Evet, hamburgerlerin hepsi hazır, sen hiç merak etme. Şuraya da birkaç masa koyacağım şimdi. İşte böylece müşteriler buralarda rahat rahat hamburgerlerini yiyebilecekler. <chuckles>
Oo, gerçekten çok iyi düşünün Gökçe. O zaman ben bağırmaya başlıyorum. Bir an önce para kazanmamız lazım. Kazandığımız parayla asker alacağız ve bu Squid Game'lerin işini bitireceğiz. Bak hala orada oturuyorlar. Keyif yapıyorlar ya. Bir de benim şehrimde yapıyorlar. O benim canımı acıtıyor. Aa, çok üzüldüm. Neyse hadi bakalım o zaman. Şimdi bağırmaya başlıyorum. Buyurun, buyurun, buyurun. Yeni hamburger dükkanımız açıldı. Çalışkan Hamburger. Yüzde elli indirim var. Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Hamburgerci mi?
Evet efendim. Görmüş olduğunuz gibi hamburgerci. Hangi hamburgeri istersiniz?
Görmüş olduğunuz gibi efendim, ben çok kaslı birisiyim, sporcuyum ben. O yüzden bana sporcu menüsü verebilir misiniz?
Merak etmeyin efendim. Bu hamburgerlerimiz gayet sağlıklı hamburgerler. Hiçbir şekilde içinde yağ yok. Yağsız yapıyoruz. Çok sağlıklı bu hamburgerler. Merak etmeyin, kilo aldırmaz.
Oo, süper. O zaman ben üç tane hamburger alıyorum.
Üç tane mi? Oo, teşekkür ederiz efendim. Buyurun, hamburgerleriniz burada.
Tamamdır o zaman hemen alayım şöyle. Oo, gerçekten de çok lezzetli duruyor hamburgerler. Peki ya borcum ne kadar?
Ee, efendim borcunuz toplam iki tane altmış dört elmas.
İki tane altmış dört elmas. Ben size üç tane altmış dört elmas vereyim. Bahşiş olsun efendim.
Bahşiş mi? üç tane altmış dört elmas mı? Aa, teşekkür ederim vallahi sporcu köylü. Aa, şuna baksana Gökçe. Şimdiden ne kadar para kazanmaya başladık.
Yaşasın, yaşasın.
Aa, teşekkür ederiz.
Alın bakalım şöyle elmasları vereyim ben size.
Aa, teşekkürler efendim, teşekkür ederiz. Oy, ilk paramızı kazandık Gökçe. Şimdiden üç tane altmış dört elmas oldu. Şuna bak ya. Aa, gitti sporcu köylü.
Gerçekten bu harika. Çok güzel oldu. Bu ne kadar para kazanırsak şehrimiz o kadar güzel olur Gürol.
Aynen öyle.
Hı, sizi pislikler. Demek ki oraya kendi şehrinizi yapıyorsunuz.
Evet, biz buraya kendi şehrimizi yapıyoruz. Görmüş olduğun gibi frontman. Bak hamburgerci dükkanımız var. Hatta kocaman evimiz bile var. Siz göreceksiniz. Şehrimizi geri alacağız elinizden paramızı yaptıktan sonra.
<laughs> İstediğiniz kadar yapın. Bizim elimizden alamazsınız. Artık bu şehir bizim.
Aynen öyle. Artık bu şehir bizim oldu.
Hmm, şunlara bak ya, şunlara bak. Ama göreceksiniz siz.
Göğe amca, Göğe amca bak bakayım acaba nasıl olmuş yeni evimiz.
Vay canına Tombiş. Gerçekten de çok beğendim. Hemen geliyorum şimdi. Vay be. Evin içi de çok güzel. O zaman evin içini hazırlamaya başlayalım. Gökçe sen git bakalım. Dükkanın başında dur. Sen git para kazan. Para kazanmamız lazım bir yandan.
Doğru söylüyorsun. Evin içini sen yaparsın. Ben müşterilerle ilgileneyim. Hadi size kolay gelsin.
Hadi görüşürüz bakalım. Bağır Gökçe bağır, tamam mı? Hamburgerci buyurun buyurun diye bağır.
Tamamdır. Hamburgerci, hamburgerci. Şehrin en lezzetli hamburgercisi burada.
<laughs> Hadi bakalım Gökçe orada parasını kazansın. Ben de evin içini yapayım. Tombiş Tombiş bana yardım etsene. Hadi gel bakalım bu evin içini yapalım.
Geliyorum hemen Göğe amca.
Hadi gel bakalım. Şimdi Tombiş bence buraya çok güzel bir televizyon koyalım. Ne dersin? Bak buraya çok güzel şöyle bir televizyon salonu yapalım.
Bence de Göğe amca. Buraya güzel şöyle bir salon yapabiliriz.
O zaman Tombiş sen de koltukları koy. Tombiş ya koltukları yamuk mu koydun?
Yo bak bence böyle güzel oldu.
Ha, evet aslında çok da fena olmadı. Güzel oldu. O zaman ben de Tombiş canımız sıkılırsa diye kitap okuyalım diye buraya kitaplar koyacağım. Bak nasıl oldu?
Vay be, mükemmel oluyor.
<laughs> Öyle değil mi? Ha, Tombiş bence buraya da şöyle güzel bir mutfak yapalım. Karnımız acıkırsa yemek yaparız, yemek yeriz.
Aynen öyle. O zaman buraya ben güzel bir mutfak yapmaya başlıyorum ben.
Tamam Tombiş sen buraya mutfağı yap bakalım. Gökçe ne yapıyor bu arada ya? Bakalım şöyle bir Gökçe'ye.
Çabuk la, çabuk bana bütün parayı ver dedim sana. Duydun mu beni? Çabuk dedim.
Ya lütfen, lütfen sakin olun.
Ha?
Tamamdır. Hemen paranızı vereceğim.
Aa, ne oluyor ya? Tombiş bir şeyler oluyor.
Ne oluyor Göğe amca?
Vallahi anlamadım. Gökçe'ye birisi tehdit ediyor. Bekle beni burada. Hemen geliyorum. Aa, hemen elime şöyle bir tane kılıç alayım da neler oluyor anlamadım vallahi. Kılıcı aldım. Gökçe, Gökçe, Gökçe iyi misin?
İmdat! Ah, Gürol yardım et, yardım et. Manyağın biri geldi. Paraların hepsini almak istiyor.
Ula oğlum, eğer bana bütün paranızı verirsiniz yoksa sizin canınızı ağlayırım he. Duydunuz mu lo beni? Duydunuz mu lo beni?
Aa, seni pis keko. Bak elimde ne var? Kılıç var, görüyor musun? Eğer buradan gitmezsen vallahi senin o kafana vururum bu kılıcı. Hadi la bakayım. Hadi la bakayım.
Allah, tamamdır abi, büyüksün abi. Vallahi abi büyüksün abi. Abi vallahi büyüksün abi. Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, anca böyle kaçarsın. Gökçe sende bir şey var mı?
Oh.
İyi misin?
Ay, bende bir şey yok ama kasadaki bütün paralar gidecek diye ödüm koptu. Çok para kazandım.
Evet ya, harbiden para kazanmaya başlamışsın. Hadi bakalım Gökçe, sen barıma devam et. Burada para kazan. Ben evi bitiriyorum o sırada, tamam mı?
O iş bende. Hamburgerci, dünyanın en lezzetli hamburgerleri burada satılıyor.
<laughs> Sanırsam soyulmak üzereydiniz, ne oldu?
Ha, bu galiba senin hoşuna gitti frontman, öyle mi?
<laughs> Siz eziksiniz. Eziğin tekisiniz. Sizi var ya bir günde öldüreceğim, göreceksiniz. Bize saldıramayacaksınız.
Sizin işinizi fena bitireceğim Çalışkan ailesi.
Ha, anca öyle konuşursunuz ama boş konuşursunuz, boş. <laughs> Hadi bakalım Gökçe, sen para kazanmaya devam et. Ben gittim, bay bay. Tombiş, Tombiş ne yaptın?
Bye.
Gel gel bak ne yaptım Göğe amca.
Hani bakayım Tombiş ne yaptın? Oy, buraya çok güzel mutfak yapmışım. Bu ne?
Göğe amca bak buraya çok güzel parçalar yaptım. Ben yaptım ben.
Tombiş, bunlar hazır gibi duruyor.
E, şey e, evet sipariş verdim geldi.
Tombiş ya. <laughs> Bir de diyor ki ben yaptım diyor. Hadi gel bakalım. Buraya da Tombiş o zaman yatak odasını yapıyorum ben, tamam mı? Hmm. Tombiş sana mavi yatak aldım. Ben kendime kırmızı. Gökçe'ye de mor yatak alacağım. Şöyle buraya kendi yatağımı koydum. Buraya Tombiş'in yatağı. Buraya da Gökçe'nin yatağını koyacağım. Ve sonra aralarına şöyle çekmeceler ekleyeceğim. Tamamdır. Hmm, bir de buraya gardırop eklememiz lazım. Kıyafetlerimizi koymamız lazım. Bu Tombiş senin gardırobun. Bu Gökçe'nin. Ve bu da benim gardırobum. Tamamdır. Aa, bir dakika, yatak odasını yaparken aklıma geldi. Ben buraya bilgisayar köşesi yapacağım tabii ki. Canımız sıkılırsa bilgisayarda Minecraft oynarız. Veya da canımız sıkılırsa burada yeni çıkan Minecraft filmini bile izleyebiliriz. O yüzden hemen şimdi buraya çok güzel bir bilgisayar köşesi yapmam lazım. Tombiş, Gökçe ve ben Minecraft oynarız. Çok eğleniriz. O zaman hemen şöyle masaları alalım bakalım. Bu benim masam. Bu Gökçe'nin masası. Bu da Tombiş'in masası. Ve tabii ki de bilgisayarlarımızı hemen şuradan şöyle alalım. Laptoplarımızı buraya koyuyorum. Ve sonrasında da sandalye koyacağım. Hemen şöyle sandalyeyi de alıyorum. Buraya da şöyle sandalyeleri koyalım. Tamamdır. Bilgisayar köşesi de hazır. Vay be. Evimiz ne kadar da güzel oldu. Vallahi çok güzel. Ben bayıldım. Arkadaşlar siz evlerimizi beğendiniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Acaba Gökçe ne yaptı ya? Hemen gideyim bakayım. Tombi sen burada evi bitirmeye devam et. Gökçe'ye bakmam lazım. Acaba yeteri kadar para kazanabildi mi? Bakalım. Aa, bu, bu, bu da ne ya? Oha! Dükkanımızın önünde ne kadar da sıra oluşmuş böyle. Uy, buraya bir sürü köylü gelmiş. Merhaba köylüler, merhaba.
Hamburger almaya geldim. Hamburgeriniz çok lezzetliymiş.
Ee, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hemen şuradan şöyle geçmem lazım. Ay, şu kuyruk bitmiyor. Şu sıraya bak. Gökçe, Gökçe, bu da ne böyle? Bayağı bir sıra oluşmuş burada.
Ay Gürol iyi ki geldin, yardıma ihtiyacım var. Al şunları, al şunları, al şunları. Hadi köylülere dağıt. İki saattir bekliyor adamlar.
Ee, tamam pe- peki para kazanabildin mi? Bakayım bir. Ee, bu da ne ya?
<chuckles>
Kasa ağzına kadar dolmuş. Aferin sana be.
Evet Gürol, kasa ağzına kadar doldu. Gerçekten çok para kazanıyoruz.
İşte bu, yaşasın. Merak etme Gökçe, şehrimizi geri alacağız. Bu paralarla yeni askerler toplayabiliriz. Ee, Ben hemen şöyle köylülere götüreyim yemeklerini. Köylüler, köylüler. Buyurun şöyle hamburgerleriniz burada. Al, al bakalım sen şöyle köylü, sen de al bakalım, sen de al bakalım. Ama hamburger yetmedi Gökçe, birazcık daha hamburger vermen lazım.
Iıı, tamam yetiştiriyorum işte. Al bakalım şuradan şöyle. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Al bakalım.
Mamma mia! Merhaba merhaba. Ben İtalya'dan geldim. Hamburgeriniz çok güzelmiş efendim.
Aa, merhaba. Oha, duydun mu Gökçe, İtalya'dan bizim için hamburger yemeye gelmiş.
Vay canına be. Şuna baksana, dünyaya açılmışız. <chuckles>
Harbiden öyle. E, merhaba efendim. Hangi, kaç tane hamburgerden istersiniz?
Mamma mia! En iyi hamburgerinizi verin lütfen. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Tamamdır İtalyan abi, hemen getiriyorum şöyle. E, buyurun, hamburgeriniz burada.
Mamma mia! Gerçekten de çok leziz gözüküyor. Hemen şöyle bir tadına bakalım. Nem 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 nem. Hmm, gerçekten de hamburgerin eti, payındaki patates kızartması. Mamma mia! Çok güzel olmuş, çok beğendim.
<laughs> Beğendiğiniz için ben çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz efendim.
Beğendiğim için yemeğinizi lütfen bu ödülü kabul ediniz efendim.
Ha, bu da ne ya?
Ne?
Oha Gökçe, bu da ne böyle?
A- adam çok zengin galiba. Hamburgere kasa kasa para verdi.
Ee, İtalyan abi gerçekten bu kadarına gerek yoktu.
Lütfen kabul edin. Ben İtalya'nın en zengin iş adamıyım. Mamma mia! Hayatımda yediğim en iyi hamburgerdi gerçekten.
Teşekkür ederiz efendim. Bu para için gerçekten de minnettarım size. Çok teşekkür ederim.
Mamma mia! Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Woohoo!
Oha Gökçe, İtalyan iş adamına bak be. <gasps> Ne kadar para verdi. Biz bu paralarla var ya askerlerimizi toplarız ve Frontman ve Squid Game'lerin işini bitiririz.
Kesin bitiririz Gürol, kesin.
O zaman hadi gelin bakalım çocuklar. Tombiş bana yardım et. Hemen şu paraları toplayalım. Sonra bu paralarla kendimize paralı asker satın alalım. Ve sonra köyümüzü geri alalım. Frontman, Squid Game bebeği, Squid Game askeri. Bekleyin bizi. Akşama geliyoruz. Eceliniz olacağız.
<laughs> Çok kolay sanmayın. İşinizi bitireceğiz.
Aynen Öyle. Bu şehir artık bizim.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Hadi gelin bakalım çocuklar. Gidelim. Kendimize yeni askerler toplayalım ve şehrimizi geri alalım. Çabuk çabuk çabuk. Evet askerler. Görmüş olduğunuz bu köyümü geri alacağım. Çünkü hepinize çok ama çok ödeme yaptım. O yüzden beni asla ama asla yarı yolda bırakmayacaksınız. Duydunuz mu?
Tamamdır efendim, merak etmeyin. Tabii ki de yanınızda olacağız.
Aferin bakalım. Hadi yürüyün askerler. Gidiyoruz. Köyümüzü geri almaya. Hey frontman Squid Game bebeği, bana bakın. Orduyla geri döndüm.
Ha, bu da ne böyle? Ne yaptın sen?
<laughs> Galiba korkmuş olmalısın frontman.
<laughs> Niye korkayım ki? Çünkü önünüzde kırmızı alan var. Görünmez duvar var. Buraya geçemezsiniz.
Demek ki geçemeyiz ya, öyle mi? Çocuklar birazcık geri çıkın, geri çıkın. Ve şimdi buraya roket atacağım ve buraya patlatacağım. Aa, aa, patlattım. Hadi bakalım, kırmızı alanı kırdım. İçeri girin çocuklar, içeri girin. Aa!
Giriyoruz Gürol, giriyoruz.
Aa, buraya gel, buraya gel frontman.
Olamaz. Saldırın şunlara, saldırın şunlara.
Buraya gel bakalım, işini bitireceğim.
Aa! Squid Game bebeği bana saldırdı. Squid Game bebeği bana saldırdı. Aa, saldırın askerler.
Askerler oraya, Gürol'u koruyun, Gürol'u koruyun.
Hayır olamaz, olamaz, olamaz. Aa! Buraya gel bakalım Squid Game bebeği. Buraya gel, işini bitireceğim senin. Aa!
Ha, buraya gel. İşini bitireceğim. Köyünü alamayacaksın. Ha!
Tamamdır. Squid Game bebeği öldü. Gel bakalım buraya. Buraya gel frontman.
Ha, benim işimi bitiremezsin. Benim işimi bitiremezsin.
Sen gel bakayım buraya, kaçma. Gökçe bitir şunun işini, bitir bakalım. Aa, Squid Game askerini öldür.
Al bakalım, al dedim.
Squid Game askerini öldür.
Hı.
Al bakalım Squid Game askeri. Al bakayım sana. Oh, tamamdır. Hepsinin işini bitirdik çocuklar. İşte bu.
O!
Yaşasın. Köyümüzü geri aldık. Askerler hepinize çok teşekkür ederim. Tombiş, işte bu, köyümüzü geri aldık sonunda.
Aynen öyle Göğe amca. Bu köy artık geri bizim oldu. Ve Squid Game'den de işini bitirdik.
Evet çocuklar, Squid Game'lerin de işini bitirdik.
Bizim üçümüzün bir araya gelip de başaramayacağı hiçbir şey yok.
O zaman ne diyoruz? Birimiz hepimiz için.
Birimiz hepimiz için.